Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün 29 Mart 2025 Almanya gündemiyle karşınızdayım. Gündem yoğun. Hadi birlikte bakalım. Almanya'da ve Avrupa'da savunma konuları tartışılıyor. Der Spiegel'in haberine göre Avrupa'nın orduları güçlü topçu sistemleri, tanklar ve savaş uçaklarına sahip. Ancak askeri yetenekler konusunda önemli eksiklikler bulunuyor. Özellikle Rusya'nın Ukrayna üzerindeki askeri gücü ve Avrupa'nın buna karşı koyma kapasitesi gündemde. Bu durum Avrupalı ülkeler arasında savunma harcamalarının artırılması gerektiği yönündeki talepleri yeniden gündeme taşıdı. Bu tartışmalar Almanya'da da yankı bulmuş durumda. Bir başka haber Almanya'nın işsizlik oranlarına dair. Deutsche Welle'nin aktardığına göre ülkenin işsizlik oranı Mart ayında %6.3'e yükseldi. Bu geçen Ekim ayından bu yana en keskin artışı ifade ediyor. Sadece bu ay 26 bin kişi daha işsiz kaldı. Analistler yalnızca 10 bin kişilik bir artış beklerken rakamların oldukça üzerinde bir sonuç ortaya çıkmış durumda. Bu gelişme özellikle ekonomik istikrar çalışmaları açısından hükümetin karşı karşıya olduğu zorlukları bir kez daha gözler önüne seriyor. Almanya'nın insani yardım çabaları da bugün haberlerde yer buluyor. Hafif bir umut ışığı diyebiliriz. Pakistan'dan kalkarak Hannover havaalanına iniş yapan bir uçakla 174 Afgan vatandaşı Almanya'ya getirildi. Bu kişiler arasında Taliban rejiminden kaçmak zorunda kalan insanlar bulunuyor. Almanya İçişleri Bakanlığı güvenlik taramalarının önceden gerçekleştirildiğini duyurdu. Mültecilere güvenli bir yaşam sunmaya yönelik bu adım, Almanya'nın uluslararası insani sorumluluklarını yerine getirme çabalarının önemli bir parçası. Tarihten bir kesit ise Waldorf okulları ve Weleda markasıyla bilinen Rudolf Steiner'in hayatını anmamıza vesile oldu. Deutsche Welle, Steiner'in ölümünün 100. yılı dolayısıyla bir dosya yayınladı. Steiner, Almanya'da ve dünyada eğitim modellerine ve doğal yaşam felsefesine katkılarıyla tanınan bir isim. Ancak manevi lider olarak hem fikirleri hem de çelişkileri hala tartışma konusu. Son olarak uluslararası bir gelişmeye değinelim. Amerika Birleşik Devletleri'nden Grönland'a yapılan bir ziyaret Almanya basınında dikkat çekti. Spiegel'in haberine göre ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance, Grönland ziyareti sırasında Danimarka'ya yönelik sert eleştirilerde bulundu.
Ancak ziyaretin temel amacının Grönland halkıyla sıcak ilişkiler kurmak olduğu ifade edilse de bu çaba pek başarılı olmamış gibi görünüyor. Zira Vance yerlilere ulaşmayı başaramamış. Bu olay Almanya'daki diplomasi çevrelerinde de analiz edilen konulardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.